Evlilik, herkesin hayalindeki o büyük adım. Benim için de öyleydi. Zeynep'le tanıştığımda hayatıma düzen gelmiş, eksik parçalar tamamlanmış gibiydi. Zeynep, sakinliğiyle, anlayışıyla adeta huzur dolu bir limandı. Evliliğimizin ilk yıllarında her şey yolundaydı. İşe gider, akşamları eve dönerdim. Zeynep'in gülen yüzü benim için günün en güzel manzarası olurdu. Ama zamanla bu manzara değişmeye başladı. İş yerindeki stres, eve taşınan yorgunluk, hayatın monotonluğu, evlilik ilk başlardaki heyecanını kaybetmeye başlamıştı. Bu durumu Zeynep'e asla söyleyemezdim. Onu hala seviyor, ona saygı duyuyordum. Ama içimde bir şeylerin eksik olduğunu hissetmekten de kendimi alıkoyamıyordum. Sabahları erken kalkardım. Kahvaltımı hızlıca yapar, çantamı alır ve işe giderdim. İşim bir beyaz eşya mağazasında yöneticilik yapmak, gelen müşterilerle ilgilenmek, personel yönetmek, stok kontrolü, yoğun ama bir o kadar da rutin bir iş. Gün içinde müşterilere gülümserdim ama bazen o gülümsemenin ardında bir boşluk hissi olurdu. Hayat hep aynı rotada ilerliyor gibiydi. Akşamları eve döndüğümde Zeynep'le birlikte yemek yerdik. Sohbet ederdik ama genellikle sıradan konular olurdu. İş nasıl geçti? Hangi markette indirim var? Bu hafta sonu annesine gitmek isteyip istemediğim. Bu sohbetlerde bazen bir şeylerin eksik olduğunu hissederdim. Kalbimde bir kıpırtı, bir heyecan arıyordum ama bulamıyordum. Zeynep'in ailesiyle sık sık vakit geçirirdik. Annesi, babası, kardeşleri. Hep birlikte sofraya oturur, kahkahalar atardık. Zeynep'in kız kardeşi Ayla da bu sofralarda hep neşesiyle dikkat çekerdi. Ayla gençti, hayat doluydu, konuşmaları enerjik, esprileri sivriydi. Onun bu hayat doluluğu o dönemlerde sadece hoş bir detay gibi gelirdi. Zeynep bir gün iş gezisine gitmek zorunda kaldı. O günlerde ben işten çıkınca genellikle yalnız kalırdım. Ama Zeynep yalnız kalmamam için Ayla'yı bize yollamıştı. "Abi, sen yalnız kalmayı sevmezsin. Ben biraz takılırım, sohbet ederiz" demişti. O akşam Ayla'nın genç enerjisi bana bir nebze olsun ferahlık getirdi. Onun yanında otururken kendimi daha canlı hissediyordum. Ayla mutfakta bir şeyler hazırlarken onu izlerken fark ettim. Ayla, Zeynep'in bana hatırlattığı o sakin limandan farklıydı. O bir fırtınaydı, bir enerji dalgasıydı. "Abi, sürekli bu kadar ciddi mi olacaksın? Biraz gevşesen ölür müsün?" dedi gülerek. O an söylediklerinin bir şaka olduğunun farkındaydım. Ama sözlerinin bende bıraktığı etki çok derindi. İçimde uzun zamandır hissetmediğim bir kıpırtı hissettim. Bu kıpırtıdan korktum çünkü nereye varacağını bilmiyordum. O gece yatağa yattığımda gözlerimi tavana dikmiş, Ayla'nın söylediklerini düşünüyordum.
Ona karşı hissettiğim bu ani çekim, yıllardır sahip olduğum tüm değerleri sorgulamama neden oluyordu. Ben ne yapıyordum? Zeynep'ten saklamam gereken hiçbir şey olmamıştı şimdiye kadar. Ama içimde büyüyen bu duygu beni rahatsız ediyor, suçluluk duygusuyla boğuyordu. Bu düşüncelerle uyumaya çalışırken bir yandan da günlük rutinlerime tutunmaya karar verdim. Sabah olunca her şey normale döner diye düşündüm. Ayla benim için bir kardeş gibiydi, öyle kalacaktı. Ama o kıpırtı, o sessiz çekim gece boyunca içimde yankılandı. Ertesi sabah uyandığımda kafamda yankılanan düşünceler hala yerli yerindeydi. Aynaya baktım, kendimi tanıyamıyordum. Bu kadar rutin ve düzen içinde boğulmuş bir adam mıydım? Yoksa hayatın getirdiği ufak bir heyecana kapılacak kadar zayıf mı? İşe giderken kafamda bu sorular dönüp duruyordu. Ayla'nın o akşamki sözleri ve gülüşü zihnimin en kuytu köşelerine kazınmıştı. Mağazaya vardığımda kendimi işin içine gömmeye çalıştım. Rutin işler, evraklar, müşteriler, bu sıradanlık kafamdaki çelişkileri bastırmamı sağlıyordu. Ama ne zaman yalnız kalsam düşünceler zihnimi ele geçiriyordu. Gün içinde birkaç kez Zeynep aradı. Her zamanki tatlı ses tonuyla konuştu. Onunla konuşurken içimdeki suçluluk daha da büyüyordu. Ayla ile geçirdiğim o akşam tamamen masum bir sohbetle geçmişti ama hissettiklerim masum değildi. Bu gerçeği kendime bile itiraf edemiyordum. O hafta sonu Zeynep'in ailesi bizi akşam yemeğine davet etti. Gitmek istemiyordum. Ayla'yı görmeye dayanamayacağımı biliyordum. Ama Zeynep'in ısrarı üzerine gittim. Eve adım atar atmaz Ayla'nın neşeli sesi duyuldu. "Ali abi, hoş geldin. Bak, yine surat asıyorsun," dedi gülerek. Yüzüme yapay bir gülümseme yerleştirerek cevap verdim. "Merhaba Ayla, nasılsın?" Sofrada otururken onun enerjisi yine etrafı aydınlatıyordu. Ayla şakalar yapıyor, kahkahalarla gülüyordu. Herkes ona gülüp eğlenirken ben fark ettirmeden onu izliyordum. Göz göze geldiğimizde gülümseyerek başını eğdi. O an onun da farkında olduğunu düşündüm. Bu bakış içimde bastıramadığım bir duyguyu körüklemişti. O akşam eve döndüğümüzde Zeynep yorgunluktan hemen uyudu. Ben ise oturma odasında ışıkları kapatmadan oturdum. Ayla'nın bakışları gözlerimin önünde dönüp duruyordu. Kendime kızıyordum. Nasıl bu kadar zayıf olabilirdim? Bu hisler Zeynep'e, evliliğimize ihanet değil miydi? Ama diğer yandan Ayla'nın yanında hissettiğim o gençlik ve enerji duygusunu hiçbir yerde bulamıyordum. Kafamı dağıtmak için televizyonu açtım. Ama ne izlersem izleyeyim, düşüncelerimden kurtulamıyordum. Kendime bir bardak çay yaptım ve derin bir nefes alarak sakinleşmeye çalıştım. Ama suçluluk hissi ve yasak bir çekimin yarattığı heyecan içimde bir savaş başlatmıştı.
Bir akşam Zeynep işten geç çıkacağını söylemişti. Evde yalnız başıma otururken kapı çaldı. Kapıyı açtığımda Ayla'yı karşımda buldum. Elinde bir pasta vardı. "Annem yolladı, ablamla yememiz için," dedi gülümseyerek. İçeri girmesi için ısrar ettim. İstemeyerek de olsa oturdu. Onunla baş başa kalmak istemediğimi sanıyordum. Ama içimde bir şey bu yalnızlığın devam etmesini arzuluyordu. "Abi, bu kadar sessiz olma. Ne var kafanda?" diye sordu. Ona cevap veremedim. Bakışlarımı kaçırıyordum ama o vazgeçmiyordu. "Seni böyle görmek alışılmadık. Hep neşeliydin. Ne değişti?" dedi. "Hiçbir şey, sadece yorgunum," diye geçiştirdim. Ama bu bir yalandı. O her şeyin farkındaydı, hissediyordu ve bu farkındalık ortamı daha da gerginleştiriyordu. O an göz göze geldik. Zaman durmuş gibiydi. Aramızda sözsüz bir bağ oluşmuştu. Kalbim hızla atıyordu. O an Ayla'nın da benimle aynı duyguları paylaşıp paylaşmadığını düşündüm. Ama o bakış bu sorunun cevabını yeterince açık bir şekilde veriyordu. "Ben kalkayım, geç oldu," dedi aniden ve kapıya yöneldi. "Tamam," dedim ama onu durdurmak isteyen bir yanım vardı. Kapıyı açtım, çıkmasına izin verdim. Ama o gece zihnimdeki fırtına dinmek bilmedi. Bu, sınırların bulanıklaşmaya başladığı bir andı ve bunun sonuçlarının ne olacağını tahmin edemiyordum. O geceden sonra içimdeki sessizlik yerini karışık duygulara bıraktı. Ayla'nın bakışları, sözleri, varlığı, her şey zihnimi ele geçiriyordu. Suçlulukla kıvranıyordum. Zeynep'e karşı hissettiğim sevgiyi sorgulamaya başlamıştım. Ona hala değer veriyordum. Ama Ayla'ya karşı hissettiğim o yasak çekim içimdeki dengeleri alt üst ediyordu. Günler geçti. Her sabah kalkıp işe gidiyor, müşterilerle ilgileniyor, akşam eve dönüyordum. Ama zihnim hep meşguldü. Ayla'yı ne zaman görsem içinde bulunduğum durumun ağırlığı beni daha da bastırıyordu. Zeynep her zamanki gibi içten ve sevgi doluydu. Onun varlığı suçluluğumu kat kat artırıyordu. Gözlerimin içine bakarak gülümsediğinde içimden bir ses ona bunu yapamazsın diyordu. Ama o ses Ayla'yı düşündüğümde tamamen sessizleşiyordu. Bir gün mağazada çalışırken telefonum çaldı. Arayan Ayla'ydı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Telefonu açarken bile ellerim titriyordu. "Abi, müsait misin? Biraz konuşabilir miyiz?" dedi. Sesindeki endişeyi hemen fark ettim. "Tabii," dedim fazla düşünmeden. O akşam Zeynep'in annesi ve babası köye gitmişti. Ayla evde yalnızdı ve konuşmak istediğini söylüyordu. Gidip gitmemek arasında bir süre kararsız kaldım. Ama sonunda onu yalnız bırakmamak için gitmeye karar verdim. Ayla'nın evine vardığımda o her zamanki gibi güler yüzlüydü ama gözlerinde bir karanlık vardı. "Abi, sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
dedi. Dinliyorum, dedim ama kelimeleri duymaktan korkuyordum. Kalbim hızla atıyordu, sanki göğsümden fırlayacakmış gibi hissediyordum. Son zamanlarda aramızda bir şeyler hissettiğimi düşünüyorum. Bu doğru mu? Ya da ben mi yanlış anlıyorum, dedi. Sözleri adeta beni çarpmıştı. Gözlerim onun gözlerine kilitlenmişti. İnkar etmek istedim ama yalan söylemek içimden gelmiyordu. Ayla, bu çok yanlış diyebildim sadece. Ama sesim kararlı değil, zayıftı. O an aramızdaki sessizlik her şeyi anlattı. Sözlere gerek yoktu. İçimdeki suçluluk ve Ayla'ya karşı duyduğum çekim arasında sıkışmıştım. Bir anda kendimi ona sarılmış halde buldum. Bu hareket tamamen irademin dışında, duygularımın bir tepkisi gibi gerçekleşmişti. Ancak saniyeler içinde kendimi geri çektim. Bu olmamalı, Ayla, dedim. Nefes nefeseydim. Zeynep bunu hak etmiyor. Biz bunu hak etmiyoruz. Ayla'nın gözleri dolmuştu. Biliyorum abi ama hissettiklerimi bastıramıyorum, dedi. O an ikimizin de bu duyguları daha fazla bastıramayacağımızı fark ettim. Ama bu hislere teslim olmak sadece kendimizi değil, ailemizi de mahvedecekti. İkimiz çoktan kendimizi olayın büyüsüne bıraktık ve o an olanlar oldu. Sınırları geçtik. Baldızım karımın yerini almıştı. O anlarda kendimizi kaybetmiş gibiydik. Saatlerce liseli aşıklar gibi sarmaş dolaştık. Ancak içimde bir yerlerde bir kurt vardı ve beni yiyip bitiriyordu. Oradan ayrıldığımda midemin bulandığını hissettim. Sanırım Zeynep'i aldatmanın duygusu yüzündendi. Ayla'yı bir daha görmemek bu hislerin körelmesini sağlayabilirdi. Ama ne kadar uzağa gidersem gideyim Ayla'nın varlığı zihnimde yankılanıyordu. Onu düşünmeden bir gün bile geçiremiyordum. Ayla da aynı şeyi hissetmiş olmalı ki bir süre sonra ailesinin yanında kalmayı bıraktı. Bir arkadaşının yanına taşındığını öğrendim. Bu hem bir rahatlama hem de bir acı olmuştu. Artık onu görmüyordum ama yokluğu bile içimde bir boşluk bırakıyordu. Zeynep bu süre zarfında hiçbir şeyden şüphelenmedi. Onun gözünde hala o güvenilir eşi, ailesinin bir parçasıydım. Ama içimde taşıdığım suçluluk her geçen gün daha da ağırlaşıyordu. Bu yasak çekimi kontrol etmek benim için en büyük sınav olmuştu. Hayat tekrar rayına oturmuş gibi görünüyordu. Ayla'nın yokluğu aile içindeki huzuru sağlamıştı. Ama aramızda yaşanan bu sessiz hikaye zihnimin bir köşesinde hep canlı kaldı. Her bayram, her aile yemeğinde, bakışlarımızın buluştuğu o kısa anlarda geçmişin gölgesi yeniden ortaya çıkıyordu.